Jandarma Genel Komutanlığı'nın açıklaması üzerine sosyal medyadan yeni paylaşımlarda bulunan Sedat Peker ise şu ifadeleri kullandı. Jandarma Genel Komutanlığı gibi nadide bir kurumun kamuoyunda yapılan bu tip tartışmalara savcılık yazısı olmadan dahil olması bence çok doğru bir davranış değil. Ben öldürülen kız kardeşimizin helikopterle alındığını iddia etmedim. Derin devletimizin başı Mehmet Ağar'ın oğlunu helikopterle aldığını söyledim. Ayrıca Yeşil'in jandarma karakolundan 6 sivil alıp yok ettiği gerçeği ve bunun gibi birçok olay ortadayken öldürülmüş bir kızın bir gün önce verdiği şikayet dilekçesinin yırtılarak yok edilemeyeceğine inanmak saftilik olur. Hele ki Mehmet Ağar gerçeği ortadayken açıklamasında bulundu.